Zamanın birinde bir oduncu varmış. Bu oduncunun dünyalar güzeli bir kızı varmış. Küçük yaşta anasını kaybetmiş. Adam mecburen başka birisiyle evlenmek zorunda kalmış. Gelen kadın pek iyi niyetli biri değilmiş. Yanında bir de o kızla yaşıt bir kız getirmiş. Ama üvey kızına etmediği eziyet kalmamış. Günler böyle akıp giderken bir gün oduncu kocasına demiş ki bu kızı al götür ormana bırak. Adam ne dediyse kadını ikna edememiş. En sonunda kızı almış, beraber ormana gitmişler. Adam ağacın dallarına bir kabak asmış. Rüzgar estikçe kabak tak tak vururmuş. Kızına da sen burada uyu dinlen demiş ağacın altına. Kabak tak tak vurdukça kızcağız babası odun kesiyor zannedermiş. Bir uyanmış ki ortalarda ne babası var ne de odun kesen biri. O zaman tak tak eden kabacığım, beni aldatan babacığım demiş. Ormanın içinde hüngür hüngür ağlamaya başlamış. Masal bu ya. Aksakallı bir dede gelmiş kızın yanına. Üzülme evladım demiş. Başından geçenleri ben çok iyi biliyorum. Şimdi seni bir saraya götüreceğim. Ama orası sıradan bir saray değil. Kedilerin sarayı. Kız çok sevinmiş, kedileri çok severmiş. Ve böylece yerin altına doğru bir saraya gitmişler. Kapıyı renk renk kediler açmış. Gri, siyah, beyaz, sarı renkli. Ya. Ve kız çok sevinmiş. Kedileri okşamış, sevmiş. Sonra kediler ona yemek hazırlamışlar. Kız afiyetle yemiş. Sonra kediler ona bembeyaz bir yatak yapmışlar. Kız yatmış, uyumuş. Kedilerle arkadaş olmuş. Akşam olunca kıza bembeyaz bir bohça vermişler. Bunlar senin, seni yarın evine geri götüreceğiz demişler. Böylece kızı kuntulu kumaşlarla giydirmişler ve evine geri götürmeye başlamışlar. Uzaklardan üvey anne kızını görüvermiş. Bir de bakmış ki kuntulu kumaştan elbiseler giymiş, kucağında bir bohça, öfkelenmiş. Bohçayı bir açmışlar. Oho, içinde altınlar, gümüşler, liralar. O zaman üvey anne çok kıskanmış. Hemen kocasını çağırmış. Demiş ki yarın benim kızımı da götür. Onu da ormanda bırak. Adam ne dediyse kadını ikna edememiş. Ve ertesi gün Öbür kızı da adam ormana götürmüş. Yine kabağı asmış, kabak tak tak vurmuş. Kız uyanmış. Masal bu ya. Aksakallı adam yine görünmüş. Demiş ki beni kedilerin sarayına götür. Aksakallı adam kızı götürmüş. Kediler kapıyı açınca bir anda kız öfkelenmiş. Öf, çekilin şuradan kediler. Kedileri hiç sevmem. Kediler ona yemek hazırlamışlar ama kız bir lokma yememiş. Yatak açmışlar, gidip yatmamış. Benim bohçamı verin de gideyim demiş. Bunun üzerine kıza kara bir bohça vermişler. Kız bohçayı almış ama kedilerle öyle bir dalaşmış ki kediler yüzünü gözünü çizmişler. Yeni bir kıyafet de vermemişler. Ertesi gün sora sora kız evi bulmuş. Annesi uzaktan kızı bir görmüş ki üstü başı kirpas içinde, yüzü gözü tırmık izleri içinde, şaşırmış kalmış. Kucağında da kara bir bohça. Bohçayı bir açmışlar. Hii, içinde yılanlar, çılanlar, akrepler. Ah! Çok korkmuşlar. Anne kız yaptıklarına çok pişman olmuş. İyi kalpli kızın kalbini bir daha hiç kırmamışlar. Oduncu baba, üvey anne ve iki kız sonsuza dek mutlu yaşamışlar.